Değerli Joomla kullanıcıları, bugünkü dersimizde sizlere Joomla! 3 serisinde içeriğe resim nasıl eklenir bundan bahsedeceğim. Öncelikle sitemizin yönetim merkezine giriş yapıyoruz. Yönetim merkezine giriş yaptıktan sonra ekranın sol tarafında bulunan makale yöneticisi kısmına giriş yapıyoruz. Bu kısma giriş yaptıktan sonra içeriğimizi seçiyoruz. İçerik düzenleme kısmına giriş yaptıktan sonra üst kısımda bulunan resimler ve bağlantılar kısmına giriş yapıyoruz. Bu kısma giriş yaptıktan sonra karşımıza gelen ekranda iki tane seçenek mevcut. Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Birinci seçenek giriş metni resmi seçeneği. İkinci seçenek ise tam makale resmi seçeneğidir. Bunlar nedir? Dilersek içeriğimize giriş metni resmi olarak farklı bir resim atayabiliriz. Dilersek içeriğimize giriş yaptıktan sonra farklı bir resmin gözükmesini istiyorsak bunu da tam makale resmi seçeneğinden yapabiliriz. Ben her ikisine de ayrı bir resim yükleyeceğim. Bunları dilersek yapmaya başlayabiliriz. Giriş metni resmi kısmından seç butonunu kullanarak resmimi seçiyorum ve ekle diyorum. Daha sonrasında tam makale resmi kısmından yine seç butonunu kullanarak bu sefer farklı bir resim seçiyorum, ekle diyorum. Resimlerimi seçip ekledikten sonra yine üst kısımda bulunan kaydet kapat butonuna basarak içeriğimi kaydediyorum. Şu anda içeriğime iki tane farklı resim atamış durumdayım. Dilerseniz sitemizin ana sayfasına giderek içeriğimizi inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi Joomla nedir? Neden Joomla başlıklı içeriğime giriş resmi olarak farklı bir resim atadım. Şu anda içeriğime giriş yaptıktan sonra karşıma farklı bir resim gelecek. Görmüş olduğunuz gibi yine Joomla nedir? Neden Joomla başlıklı içeriğimde içeriğe giriş yaptıktan sonra karşıma farklı bir resim geldi. Yani her iki kısmında da farklı birer resim kullandım. Joomla 3 serisinde içeriğe resim ekleme işlemi bu kadardır.